Seni sen yapanın ne olduğunu hiç merak ettin mi?
Ters Yüz, Yukarı Bak ve Coco'yu sunan stüdyodan.
Burası önceki dünya. Yeni ruhların dünyaya gitmeden önce eşsiz kişiliklerini kazandığı yer. Benim gibi rehberlerin tutkularını bulmalarına yardım ediyor. Ama mesele şu. Ben burada olmamalıyım.
Bu Joe.
Bugün hayatımın en güzel günü olarak başladı.
Bu gece başla. Prova 7'de.
Evet! Huhu! İşe aldım. Dorothy Williams. İnanabiliyor musun?
Dikkat etsene, yaralanacaksın.
Oh, affedersin.
Harika bir hayatın olduğuna, harika işler yaptığına eminim ama dünya çok sıkıcı.
Bu 22.
Burada keyfim yerinde, bir düzenim var. Sisler içinde süzülüyorum, sudoku çözüyorum.
Ama dünyadaki hayat güzelliklerle dolu.
Benim bir sürü rehberim başarısız oldu. Benden nefret ediyorlar. Rahibe Teresa,
Bütün ruhlara merhamet duyuyorum. Sen hariç, sana gıcığım.
Kopernik,
Dünya senin etrafında dönmüyor 22.
Marie Antoinette.
Kimse sana yardım edemez, hiç kimse.
Sana ne kaçırdığını göstereyim. Pizzaya ne dersin? Yoksa? Koku yok, tat yok.
Dokunmak da. Gördün mü?
Yeter, anladım.
Bu yıl.
Sadece bir süre bu gezegende olacağız.
Bazen bir ruhu bulmak için
İçindeki seni ortaya çıkar. Muhteşem ve tutkulu seni.
kayıp bir ruh gerekir.
Kim bilir ne zamandır buradayım ve ben de yaşama isteği uyandıran hiçbir şey görmedim. Sonra sen çıka geldin. Sen çalmayı çok seviyorsun. İşte bunu görmeliyim.
Disney Pixar'dan Soul.
Bu da ne?
Merak etme iyiler. Burada ruhları incitemezsin. O dünyadaki hayatın amacı.
Yakında sinemalarda.